Tam istediğiniz gibi makyaj yaptık efendim.
Harika. Yengemin görüntüsünü biraz değiştirmek istiyordum. Siz bunu başardınız. Çok teşekkür ediyorum size.
Bizim için zevktir.
Pardon, bu ödemeniz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Tekrar teşekkürler. Muni artık hazır. Peki onu eve nasıl götüreceğim? Evet, evden arayıp neler olduğunu öğreneyim.
Şşt, acele et Mitali. Babli dersten çıkmış bekliyordur. Telefon çalıyor. Bu devirde bazıları hala cep telefonunu değil, ev telefonunu arıyor. Ne kadar da geri. Alo? Kimsiniz?
Arayan benim.
Telefonu açan da benim. İyi de kimsiniz siz? Adınız nedir?
Olamaz. Sesimi tanımadın mı?
Bakın bayan. Telefonun üstünde resminiz filan çıkmıyor. Eğer beni aradıysanız cep telefonumdan arasaydınız ya.
Ben seni aramadım.
Önce evimi arıyorsun, sonra benimle konuşmak istemediğini söylüyorsun. O zaman niye aradın?
Aman tanrım. Senin derdin ne Mitali yenge? Alya ben. Ve diğer aile fertleri nerede?
Alya, sen beni diğerlerini sormak için mi aradın? Bana bak, ben Babli'yi almaya gidiyorum. Şu anda beni bekliyor. Ve büyükanne, teyze ve Dişa mabetteler. Abi ile Purab da işe gittiler.
Yaprak. Muni nerede? Nereye gitti? Nerede? Evde mi?
<laughs> Oldu olacak hava durumunu da söyleyeyim bari ha? Haber sunucusu muyum ben? Sana rapor mu vereceğim? Ha? Geç kaldım, kapatıyorum.
Dinle. Büyükannemin Bay Bandari'yi ne zaman çağırdığını soracaktım sana.
İşte böyle, sadede gel. Demek Tanu sana her şeyi anlatmış, değil mi?
Geç kalmıyor muydun sen? Soruma cevap ver. Bay Bandari'nin geleceği zamanı söyle.
İyi söylerim. Saat 18'de gelecek.
Alya, Muni hazır mı?
18'de.
Alya, o Tanu muydu? Eğer Munni yanınızdaysa neden bana nerede ne yapıyor diye sordun sen ha?
Yo. Tanu bana Moni evde mi diye sordu. O kadar. O sordu sadece.
Bak sen. Bence siz aranızda konuşup karar verin. Sonra Muni ile ilgili soru sorarsanız. Benim zamanımı harcama. Geç kalıyorum. Muni'nin nerede olduğunu merak ediyorsanız da onu arayıp sorun bir zahmet. Ahmaklar.
Zamanımı harcıyorlar.
Tanu sen delirdin mi? Telefonda olduğumu görmedin mi? Neden Munni'yi soruyorsun?
Özür dilerim. Heyecandan sordum işte.
Ben de heyecanlıyım ama işleri mahvetmiyorum.
İyi tamam. Muni hazır mıymış peki?
Git kendin bak. Ben de plana odaklanacağım.
Tamam, gidip bakayım ben.
Ah, şimdilik her şey yolunda. Umarım bir şey ters gitmez.
Muni! Ah, inanamıyorum. Muni sen tıpkı Pragya'ya benzemişsin. Yani Pragya ile yan yana dursaydınız hanginiz gerçeksiniz asla asla anlayamazdım. Muni, Muni, Muni. Bizim için sadece bunu yapacaksın. İnan bana çocuklarını kendim getireceğim.
Bunu yapmana gerek yok. Pragya onu halledecek zaten.
Neden konuşmuyorsun? Bak eğer bir şey söylemezsen Muni değil de Pragya olduğunu düşüneceğim.
Bir şey mi diyeyim? Ne diyeyim? Neden öyle bakıyorsun sen bana?
Tanu, gel. Sana acil bir şey söylemeliyim.
Geliyorum. Tamam Muni, ben gidiyorum. Sen rahatça otur. Makyajın bozulmasın, tamam mı? Görüşürüz.
Acaba Pragya şu anda ne yapıyor? Tanrım, ona yardım et. Ve Çutka ile Çatkim'i güvende tut.
Bak. Senin yüzünden telefonum kırılmış. Şimdi Raja fotoğrafını nasıl yollayacağım? Aa, ona telefon edebilirim ama burada olduğunuzu söylerim.
Lütfen beni dinle. Biz...
Öleceklerle konuşmamın faydası yok. Ben prensiplerime uyarım ve ölecek olan kişiye son bir dilek hakkı veririm. Söyle, son dileğin nedir?
Bak abi, sana abi diyebilir miyim?
Benim kardeşim yok. Abi demen iyi hissettirdi ama Söyle ne söyleyeceksen.
Benim de abim yok. Yani seni çok iyi anlıyorum. Çok yalnız hissediyorsundur.
Son dileğini sordum. Bana yalnızlığımı anlatmanı istemedim. Hemen duygusallaşma.
Yo yo yo, amacım o değildi gerçekten. Sadece yalnız olduğunu hissettim. Ayrıca çok çok iyi kalpli birisin sen. Yani göründüğün kadar kötü değilsin bence. Hiç değilsin, hiç değilsin bence. Çocuklar, bu çocukları anlıyorsundur. Çocuklar işte, çocukların burada olmalarını istemezsin değil mi? Bak bu çocuklar çok masum. Onlar masum çocuklar. Gördün mü? Onların acı çekmesini istemezsin herhalde. Dışarıda oynamayı çok seviyor onlar. Sen onları küçük bir odaya kilitledin ama onlar sadece oynamak istiyor. Sana kendi çocuklarını hatırlatıyorlardır. Baksana şunlara, ne kadar da tatlılar değil mi?
Ben daha evlenmedim.
Aa, ama evleneceksin. Bir gün evleneceksin. Senin bir ailen olacak, çocukların olacak. Aynen bu çocuklar gibi masum çocuklarını görünce çok sevineceksin. Onları da odaya kapatıp aç bırakıp azarlasalar bu senin hoşuna gider mi acaba? Bence bundan hoşlanmazsın. Bak onlar da birinin çocukları. Bu dünyada yapayalnızlar. Bu yüzden onları kurtarmaya geldim ben buraya. Tamam mı? Baksana şu çocukların haline bir bak. Onlar çok masum ve çok tatlı. Şunlara bir bak ne olur. Bak ne kadar tatlılar. Gerçekten. Bak seni anlıyorum. Senin çok şey yaşadığını anlıyorum. O yüzden bu hale geldin. Öyle değil mi abi? Anlıyorum seni. Gerçekten anlıyorum. Seni bu hale acımasız dünya getirdi. Yoksa bence sen çok iyi kalplisin, öyle değil mi? Asil birisin. İnsanlar seni övüyorlardı ama bu dünya seni böyle yaptı.
Çok haklısın kardeşim. Eskiden çok düzgün bir insandım. Ama zalim insanlar benimle koyu rengim yüzünden benimle dalga geçip durdular. Bana asla evlenemeyeceğimi söylediler. Yoksa güzel biriyle evlenecektim ve fare gibi çocuklarım olacaktı.
Fare gibi mi? Masum, masum.
Evet, özür dilerim, onu kastetmedim. Tatlı diyecektim. Kendi ailem olacaktı, huzurum olacaktı. O zaman kötü yola sapmazdım. Yemin ediyorum sana. Bu dünyada defalarca kandırıldım. Herkes ihanet etti, herkes yere düştüğümde vurdu. Gerçekten. Gerçek söylüyorum. Çok kötü.
Söylesene nasıldı Pragya teyze?
Tanrı'ya şükür, gelip çözün beni hadi.
Murni teyze bize her zaman şöyle derdi. İnsanın zor durumlarda cesur olması gerekir.
İkiniz de çok akıllısınız. Hadi gelip çözün beni.
Aa, Rock Yıldızı abi. Fotoğraf çektirelim efendim.
Fotoğraf çekebilir miyiz acaba?
Efendim.
İzninizle.
Teşekkürler, teşekkür ederiz.
Hey, ne oldu? Beni neden buraya çağırdın? Pragya iyi mi?
Merak etme. Pragya ile ilgili değil. Aslında sana başka bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Endişelenme ama.
Gerilim yaratma da ne olduğunu söyle bana hemen, hadi.
Polis Bay Kaan'ın cesedini bulmuş.
Baykan'ın cesedi mi dedin? Bu nasıl olabilir Baykan? Baykan'ın olduğundan emin misin peki ya?
Kendim gördüm. Oydu. Önce gitarındaki bomba, şimdi de Bay Kaan'ın öldürülmesi. Komiser seninle konuşmak istedi.
Merhaba Bay Mera. Oturun. Sizi acilen çağırdığım için üzgünüm.
Önemli değil. Buyurun.
Bay Purab anlatmıştır. Cesedini sahilde bulduk. Araştırdıktan sonra bulunan cesedin ona ait olduğunu anladık. Çağırmamızın sebebi bu şahsın gitarınıza bomba koyması ve şimdi de cesedini bulduk. Bu iki olay birbiriyle bağlantılı. Sizce bunu kim yapmış olabilir? Yani kim öldürmüş olabilir sizce?
Bilmiyorum. Ben onunla konuşmadım. Onunla eşim Pragya konuşmuştu ve konserde kullanacağım gitarı onarmasını istemişti.
Garip. Karınız Bay Khan'dan gitarınıza bomba koymasını istemiş olabilir mi?
Siz ne saçmaladığınızın farkında mısınız acaba?
Sakin ol.
Bu ne Purab? Sakin olamam. Tombiş'im hakkında bunu söyleyemez. Kaç kere saldırıya uğradım. Her seferinde beni Tombiş kurtardı. Hatta konserde gitarım patladığında yine hayatımı o kurtardı. Siz de gelmiş.
Üzgünüm Bay Mera. Görevim bu. Herkesten şüphelenmeliyim. Eğer bunu yapmazsam asıl suçluyu yakalayamam.
Peki efendim. Siz araştırmaya devam edin.
Merak etmeyin. Polis işini yapıyor. Yakında suçluyu yakalarız.
Şeker olmadan ben nasıl helva yapacağım ki?
Sala. Sala. Kulaklarını temizle bence. Sesimi duymuyorsun.
Çünkü duymak istemiyorum.
Neden? Sana zarar verecek bir şey mi yaptım ben?
Ne zarar verecek misin? Pragya'yı benimle konuşturacağını söylemiştin.
Oho, nasıl arayayım? Telefonumun şarjı bitti.
Bütün gün oyun oynarsan tabii ki şarjı biter anne. Seninle konuşmak istemiyorum. Ben Pragya'yı özledim. Ona en sevdiği yemeği yapacağım. Hazır olduğunda gelip tadına bakarsın anne.
Oo, benim günlerim sayılı sonuçta. O kadar tatlı şeyler yedirirsen daha çabuk ölürüm ben.
Yapmaman gereken diğer şeyleri hep yapıyorsun ama anne, öyle değil mi?
Öyle mi? Öksürük şurubumdan söz ediyorsun. Unut onu. Sonuç, öksürük şurubunun bana zararı yok. Ama helva çok zararlı bir şey. Onu yersem 2 güne ölüp giderim.
Ben helvayı sana yapacağımı söylemedim ki. Sadece gelip tadına bak dedim, o kadar. Onu abiyle Pragya için yapıyorum ben anne. Ben yapacağım, sen de tadacaksın. Sonra da evlerine götürüp onlara yedireceğim.
Onlara helva yapıyorsun. Ama benim için acılı börek yapmıyorsun. Abhi bir gelsin. Bana nasıl davrandığını söyleyeceğim.
Abhi mi geliyor?
Şimdi gelmese de bir gün gelecek. O zaman söylerim ben de.
Sana inanacağını mı sanıyorsun? O sana inanmaz. Ona leziz helvamdan yedirdiğim zaman sadece bana inanır. <laughs> Helvama bayılıyor. Eskiden her geldiğinde onu yapmamı isterdi. Gerçekten.
Bak anne, abiyle Pragya ne zamandır gelmiyorlar.
Bu suratla davet edersen gelmezler tabii.
Ama helva için gelirler.
<laughs> Bu doğru. Çok lezzetli yapıyorsun çünkü.
Hemen hazırlayacağım anne. Tadına bakar mısın? Sonra da onlara götürürüm.
Haydi peki.
<laughs> Ben hazırlayana kadar oyununa devam edebilirsin.
Kaan'ı gitarıma bomba koymaya zorlayan kişi öldürmüş olmalı. Ama kim olabilir? Kim? Efendim Simonika.
İlk yarıda gelemediğim için üzgünüm efendim. Ama ikinci yarı için Bay Akşay'la toplantınızı ayarladım da.
Toplantıyı iptal et ve Bay Akşay'dan adıma özür dilerim.
Ama bu toplantı sizin için çok önemliydi.
İptal et dedim. Her şeyle uğraşamam.
Ne oldu? Sesiniz çok endişeli geliyor. Her şey yolunda mı?
Önce gitarımda bir bomba bulundu Simonika, biliyorsun. Polis Bay Kaan'ın cesedini buldu. Ne olduğunu anlayamıyorum. Ama bombayı gitarıma koyduran insanın onu öldürdüğünden eminim. Neyse, şu anda polis merkezindeyim, sonra konuşuruz. Toplantıyı Cuma'ya al. Tamam mı?
Aa, peki ben hallederim, tamam.
Şimdi ne yapacağız?
Vikram bir işi düzgün yapamıyor. Kaan'ın cesedinden düzgün kurtulamamış. Polisin olanları öğrenmesi çok zaman almaz. Hepsi Pragya yüzünden oldu. Abiden büyük düşmanım asıl o. Pragya, üzgünüm. Çünkü Abi'den önce seni öldürmem gerekiyor. Seni mahvedeceğim. Mahvedeceğim!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.